Evet değerli dostlar, e, sertleşme sorununun tedavi basamaklarından bahsetmiştik. Geçen hafta e, ilk basamak olarak ağızdan alınan ilaçlardan bahsettik. Son basamak ise penis protezleri. Bir de aradaki basamakta bazı yardımcı tedavi şekilleri vardır ki bunlardan bir tanesinden bahsedeceğim. Şok dalga tedavisi ya da E S W T tedavisi nedir, nasıl yapılıyor, ne tür faydaları var? Bunlardan bahsetmek istiyorum. E S W T tedavisi penise dışarıdan uygulanan bir tür şok dalga tedavisidir. Amacımız burada penisteki damarların e, sayısını arttırmak, e, yeni damarlar oluşmasını sağlamak ve penise canlılık katmaktır. Sistem olarak şöyle bir tedavi şekli. Evet. Dışarıdan ağrısız bir yöntemle yapılan, her bir seansı yaklaşık on iki on beş dakika süren, altı seans olarak planladığımız bir tedavi şekli. Bazı hastalarda ise on iki seansa kadar çıkabiliyoruz. Kimlerde daha çok faydalı? E, Hafif ya da orta derecede sertleşme sorunu olan hastalar için daha çok yararlıdır. Ağır problemi olan protezlik hastalarda bu tedaviyi kullanmaya gerek yoktur. Şimdi pratik olarak nasıl yaptığımızı görelim. Evet, bunun için bir jeneratörümüz var E S W T için. Değişik firmaların değişik e, aletleri olabilir. Aşağı yukarı hepsi aynı kapıya çıkıyor. E, biz bu aleti kullanıyoruz tedavide, muayenehanemizde. E, elimdeki bir prop, e, tıpkı bir taş kırma makinesinin çalışma prensibi gibi çalışıyor. Buradaki enerjiyi buraya naklediyor. Biz de bunu penise sunuyoruz. Dediğim gibi ağrısız bir yöntemdir. Herhangi bir şikayet yapmaz hastalar. Bu şekilde de bir sesi vardır. Geçmiş olsun.
Renderforest dot com.